Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine şöyle güzel bir model göstereceğim. Bunu yeleklerde, bebek örgülerinde, mevsimlik örgülerinde kullanabilirsiniz hanımlar. Çok güzel bir model. Modelimiz 17 ilmek ve katlarından oluşmakta. Aralara iki tane şöyle ters ilmeğimiz var. Sadece şu model kısmı 17 ilmek. Örgümüzün arka tarafı bu şekilde hanımlar. Buradaki 17 ilmeği ters, aradaki 2 ilmeği düz olarak örgümüzün arka tarafında örüyoruz. Modelimizi örgümüzün ön tarafında kuruyoruz. Şimdi ben size sadece bir tane, şöyle bir tane model olarak göstereceğim. Siz istediğiniz kadar büyüklükte başlayabilirsiniz. Dediğim gibi yelek de bundan çok güzel olur. Evet hanımlar. Ben daha önce ilmeklerimi başladım. Bir sıra haroşa gittim. Siz önce lastiği öreceksiniz. Modelimizi lastiğin direkt üstüne kurabilirsiniz. Şimdi orta kalınlıkta bir ip 3,5 numara şiş kullandım. Öreceğiniz örgünüze göre ipinizi ve şişinizi de ayarlayacaksınız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane ters ilmek ördüm. Bu kenardaki 2 tane ters ilmeğimiz olmuş oluyor. Şimdi burada birinci ilmeği alıyorum. İkinci ilmeğin yönünü çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tuttum. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ilmek ördüm. Tekrar birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım. Tekrar iki tane kenardaki ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeği. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. İpimi benden tarafa aldım ve aradaki 17 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Hanımlar, model çok basit ve örmesi de zevkli. Şöyle 17 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm ve kenar ilmeğim. Örgümün ön tarafındayım. Şöyle hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle. İpimi bu tarafa aldım. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar bakın burada düz ilmeğim var. Bunu alıyorum. Ajur ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Ve şöyle ikinci ilmeğimin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz. Ajur doladım. Tekrar burada bakın ajur ilmeğim ve düz ilmeğim var. İkisini birlikte tutuyorum. Şöyle. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 tane düz ilmek ördüm. Birinci ilmeğimi aldım. Ajur ilmeğimin yönünü çevirdim ve şöyle arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz, ajur doladım. Tekrar burada ajuru ve yanındaki düz ilmeği ikisini birlikte tuttum. İki tane ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğim. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki 17 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. 2 tane düz ilmeğimi düz olarak ördüm ve kenar ilmeğim.
Şöyle bakın hanımlar. Şimdi örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar bakın hanımlar. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz. Ajur doladım. Tekrar burada iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. 7 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. İkinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tuttum. Ve iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün şimdi arka tarafındayım. İlk ilmeğimi şöyle, evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. 17 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Her sırada, yani her arka tarafta hanımlar 2 tane düz ilmeği, 17 tane de ters ilmeği olduğu gibi örüyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tekrar 2 tane düz ve kenar ilmeğim. Şimdi hanımlar örgümün ön tarafındayım. Bakın burada 1, 2, 3 sıra şöyle ajur sıram oldu. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın şimdi burada 1, 2 tane şöyle 2 tane düz ilmek ördüm. Sonra buraya bir tane ajur doluyorum. Bir tane düz ördüm. Ajur doladım. 2 ilmeği birlikte tuttum. Şöyle. Bakın burada 2 tane ilmeği düz olarak ördüm. Ajur doladım. Bir düz, ajur, 2 ilmeği birlikte tuttum. Şimdi 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Burada bakın hanımlar, birinci ilmeği örmeden aldım. Bu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Bakın. Bunu bıraktım. İkinci ilmeği aldım. Şöyle ikinci ilmeği ön taraftan şişe taktım. İlk ilmeğimi de taktım. Şimdi burada 3 ilmeği birlikte toplayacağım hanımlar. Şöyle. Bakın. 1, 2, 3. Üçünü birlikte topluyorum. Şöyle. Tekrar 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Şöyle. Tekrar ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. 1, 2 tane düz ördüm. Şöyle iki tane ters ördüm ve kenar ilmeğim. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi bu tarafa aldım ve 17 tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. 2 tane düz ve kenardaki ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım.
1, 2 tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Ajur doladım. Bu ortadaki düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar ajur doladım. Şimdi burada iki ilmeği birlikte, bakın bu iki ilmeğimi birlikte tutuyorum. Şöyle bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar bakın birinci ilmeği örmeden aldım. Buradaki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle. Şu şekilde. Sonra tekrar örmeden aldığım ilmeğimi şişime taktım ve bu 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Bakın 1, 2, 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Bir tane düz ördüm. Birinci ilmeği aldım, ikinci ilmeği çevirdim. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz. Ajur doladım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. 2 tane ters ve kenardaki ilmeğim. Şöyle örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz, 17 tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. 2 tane düz ördüm ve kenar ilmeğim. Şöyle örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters, İpimi diğer tarafa aldım. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Bir tane düz, ajur doladım. Birinci ilmeği aldım. Pardon, çevirmiyorum. Şimdi ajurdan sonra bu iki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle bakın hanımlar.
Burada 3 tane ilmeğin yerlerini değiştireceğim yine. Birinci ilmeği alıyorum. Diğer iki ilmeğin yerlerini değiştirdim. Şişime taktım ve 3 tane ilmeğimi şöyle birlikte tuttum. Tekrar birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğimin yönünü değiştirdim. Çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz. Ajur doladım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. 2 tane ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Şöyle ipimi bu tarafa aldım. 17 tane ters ilmeğimi örüyorum. 2 tane düz ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Evet. Şimdi hanımlar bakın. Bu ortadan 1, 2, 3 defa üçlü ilmek kestim. Bakın 1, 2, 3. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ajur sıram olmuş oldu. Şimdi modeli tamamlamış oldum. Bir üst sıraya geçeceğim. Yine aynı modelin tekrarını yapacağım. Kurulumunu göstereyim. İlk sıradaki gibi hanımlar, aynen buradaki gibi yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi modele geliyorum. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tutuyorum.
1 2 3 4 5 6 7 tane düz ilmek ördüm. Birinci ilmeği aldım, ikinci ilmeği çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tuttum. Tekrar iki tane ters ilmek ve kenar ilmeğim. Evet hanımlar. Tekrar ilk sırayı kurmuş olduk. Bu şekilde sıra tekrarı ile modelimiz devam ediyor. Çok güzel bir model ve çok basit hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.